Küçük bir Anadolu köyünde, toprağın kokusu, sabah ezanıyla karışarak yeni bir günün habercisi olurdu. Emir ve eşi Aslı, bu sade ama içten hayatın içinde yoğrulmuş iki candılar. Emir, köyün kenarında kalan küçük bir tarlada çalışır, Aslı ise evin işleriyle ilgilenirdi. Yoksulluk, adeta onların bir parçası olmuştu. Ama bu yoksulluğun içinde kaybolmamışlardı. Birbirlerine olan sevgileri, o kuru topraklara bile yeşerme umudu verirdi. Bir gün Emir'in eski bir köy arkadaşı olan Baki'den bir telefon geldi. Baki yıllar önce İstanbul'a göçmüş, orada iş bulmuş ve şehir hayatına uyum sağlamıştı. "Gel," dedi Baki, "burada iş var, umut var. Köyde beklemekle geçmeyecek bu hayat." Emir bu sözleri önce ciddiye almadı. Ama akşam olduğunda Aslı'ya döndü ve yavaş bir sesle sordu. "Sen hiç büyük şehir görmek ister miydin?" Aslı şaşırdı ama gülümsedi. "Sen neredeysen, orası benim şehrim." Bu tek cümleyle karar verildi. Emir ve Aslı birkaç gün içinde eşyalarını toparladılar. Komşular şaşkındı. Köyde doğup köyde ölmeye alışkın insanlar için şehir sanki başka bir gezegendi. Ama Emir'in içinde ilk kez başka bir his doğmuştu. Bir merak, bir isyan, belki de bir kaçış. İstanbul'a vardıklarında her şey gözlerini kamaştırdı. Binalar göğe yükseliyordu, insanlar koşar adımlarla ilerliyor, kimse kimseye bakmıyordu. Emir'in yüreği sıkıştı ama Aslı, o kalabalığın içinde bile ona tutunarak yürümeye devam etti. Baki onları arabayla aldı. Gri bir cipi vardı, üstü açık, koltukları deri kaplı. Emir bu arabayı gördüğünde köydeki eşeğini hatırladı. Utandı. Baki onları küçük bir daireye yerleştirdi. "Burada bir süre kalırsınız," dedi. "Sonra ev buluruz." Dairenin içi temizdi ama soğuktu. Aslı ilk gece uzun uzun tavana baktı. "Burada gökyüzü görünmüyor," dedi kendi kendine. Ertesi sabah Baki, Emir'i bir inşaat şirketine götürdü. "Belki burada işe girersin," dedi ama patron yüzüne bile bakmadan onları geri gönderdi. O günden sonra iş bulmak Emir için bir umuda değil, bir yüke dönüştü. Her sabah umutla çıkar, her akşam yorgun ve eli boş dönerdi. Aslı evde kalıyordu. İlk günler evin düzenini oturtmaya çalıştı. Ama sonra fark etti ki Baki neredeyse her gün uğruyor. Eline torbalarla market alışverişi getiriyor. "Emir gelmeden yemeğini yaparsın," diyor. Aslı önce minnettar oldu. Ama sonra fark etti ki Baki'nin gözleri artık eskisi gibi dostça bakmıyordu. Bir akşam Emir işten döndüğünde kapının önünde 1000 lira buldu. Şaşırdı. "Kim koydu bunu?" diye düşündü. Aslı'ya sordu ama o da şaşırmış gibi davrandı.
Bu durum ertesi gün de tekrarlandı. Her gün kapının önünde aynı miktarda para. Emir'in içi daralmaya başladı. Bu para nereden geliyor? Şüphe, sevgiye sızmaya başlamıştı. Birkaç gün sonra Emir, evden sabah işe gitmiş gibi çıktı ama köşe başında saklandı. Amacı Aslı'yı izlemekti. Saat 11 gibi kapı çaldı. Aslı, hızlıca aynaya baktı, dudaklarına hafif ruj sürdü ve başörtüsünü çıkardı. Kapıyı açtı. Baki kapıdaydı. Emir'in gözleri karardı. Yumrukları sıkıldı ama kendine hakim oldu. O an kapıya doğru yürümeye karar verdi ama ayakları geri gitti. İçeri girmedi. Akşam sessizce eve döndü. Aslı her zamanki gibi yemek hazırlamıştı ama Emir'in boğazında lokma geçmedi. Gece Aslı yatınca Emir sessizce salona geçti. Kafası karmakarışıktı. Baki mi, Aslı mı? Hangisine inanmalıyım? Sabah olduğunda kararını verdi. Gerçekleri öğrenmeden uyuyamayacaktı. Ve ertesi gün asıl karanlık ortaya çıkacaktı. Emir o sabah erkenden kalktı. Aslı hala uyuyordu. Pencerenin kenarına geçti ve dışarı baktı. İstanbul'un sabahı, köyün sabahından bambaşkaydı. Burada kuş sesleri yerine araba kornaları vardı, temiz hava yerine egzoz kokusu. Ama onun içine en çok işleyen şey, karısının gözlerindeki uzaklıktı. Artık bana aynı gözle bakmıyor diye geçirdi içinden. O gün Emir işe gitmedi. Sokağın karşısındaki kahvehaneye oturdu ve apartmanın girişini gözlemlemeye başladı. Dakikalar saat oldu. Nihayet saat 11'e geldiğinde tanıdık bir cip binanın önünde durdu. Baki'ydi. Her zamanki gibi çantasından bir şeyler çıkardı, kapıyı çaldı. Kapı hemen açılmadı, birkaç dakika geçti. Sonra Aslı kapıyı açtı. Başında eşarp yoktu. Elbisesi daha önce Emir'in hiç görmediği kadar modern ve dardı. Emir'in kalbi göğsüne sığmadı. Yumruklarını sıktı ama sabretti. O an içeri girip bağırmak, hesap sormak istiyordu ama bir şey onu tuttu. Gerçeği tam öğrenmeden hiçbir şey yapmayacağım. Baki elindeki torbayı Aslı'ya verdi. İçinden bir paket ruj ve birkaç makyaj malzemesi göründü. Sonra kapı kapandı. Emir olanları gördü ama hala bir şüphe vardı. Ya düşündüğüm gibi değilse? Günler bu şekilde geçti. Emir dışarıdan izlemeye devam etti. Her gün saat 11 gibi aynı şey. Baki gelir, Aslı kapıyı açar, birkaç dakika içeride kalır, sonra gider. Her akşam kapıda bir zarf, içinde 1000 lira. Bu paranın bedeli neydi? Bir gün Emir kararlılıkla içeri girdi. Aslı mutfakta yemek hazırlıyordu. Emir ona dikkatle baktı. Aslı, bu paralar nereden geliyor? Aslı afalladı ama hemen toparlandı. Komşumuz bırakıyor. Geçen hafta yardım istemiştim, hala yardım ediyorlar.
Emir sustu. Yalan olduğunu biliyordu. Ama kanıt olmadan konuşmak istemedi. O gece karar verdi. Evin içinde kalacak ve Aslı'yı gözlemleyecekti. Ertesi sabah Aslı dışarı çıkmak için hazırlandı. Emir ise hastayım bahanesiyle yatakta kaldı. Aslı saat 10.45'te aynanın karşısında durdu, dudaklarına parlak ruj sürdü. Siyah bir tayt ve dar bir tunik giydi. Saçlarını saldı. Emir bunu pencereden gizlice izliyordu. Kalbi kırılıyordu ama gerçeği kendi gözleriyle görmek istiyordu. Saat tam 11'de kapı çaldı. Aslı aceleyle kapıya koştu. Kapının arkasına saklanan Emir nefesini tuttu. Kapıyı açtığında Baki kapıdaydı. Elinde küçük bir hediye paketi vardı. İçeri girmedi ama Aslı'ya eğilerek fısıldadı. "Bugün patron seni görmek istiyor, hazır mısın?" Aslı başını salladı. Sonra kapıyı kapattı ve aynanın karşısına geçip saçlarını düzeltmeye başladı. Emir o gece Aslı'yla konuşmadı. Sessiz kaldı ama içindeki fırtına büyüyordu. Patron mu? Hangi patron? Ne için hazır? Şüpheler artık dayanılmaz hale gelmişti. Ertesi gün Emir yine gizlice takip etti. Bu kez Aslı dışarı çıktı ve Baki ile aynı araca bindi. Emir taksiye atladı ve onları takip etti. Yol, şehrin lüks bir semtine çıktı. Büyük bir apartmanın önünde durdular. Aslı indi, kapıdan içeri girdi. Baki geri döndü. Emir birkaç dakika bekledi. Sonra o binanın arka tarafına dolandı. Yangın merdiveninden yukarı çıkmaya çalıştı ama kapılar kilitliydi. İçeri giremiyordu. İçindeki öfke, acı ve merak birleşti. Saatler geçti. Nihayet Aslı binadan çıktı. Yüzünde hafif bir tebessüm, elinde küçük bir torba. Yeni bir kıyafet almış gibiydi. Emir onu takip etmedi. Sadece arkasından bakarken gözlerinden yaşlar süzüldü. O akşam Emir eve geç geldi. Aslı onu her zamanki gibi karşıladı. Yemek hazırdı ama Emir yemedi. Sadece bir cümle kurdu. "Aslı, İstanbul seni benden aldı mı gerçekten?" Aslı'nın eli titredi. Kaşığı yere düştü. Gözleri doldu ama bir şey söylemedi. Sessizlik her şeyi anlatıyordu. O gece Emir yatmadı. Salonun penceresinden yıldızlara baktı. Köydeyken hayat ne kadar da basitmiş. Aşk, güven ve emek. Hepsi şimdi bir apartmanın soğuk duvarları arasında kaybolmuştu. Sabah olduğunda Emir bir mektup bıraktı. "Ben köyüme dönüyorum. Beni arama. Eğer gerçek buysa ben buna ait değilim."
Kapıyı sessizce kapattı. Ama ardında kalan yalnızca kırılmış bir kalp değildi, aynı zamanda aşkın ve şüphenin savaşını kaybetmiş bir adamın gölgesiydi. Emir sabah erkenden köy otobüsüne bindi. Kalbi parçalanmıştı ama kararından emindi. İstanbul ona hayal kırıklığı, şüphe ve yalnızlık dışında bir şey vermemişti. Aslı'yı ardında bırakmak kolay değildi. Ama güven kaybolduğunda sevgi ne kadar dayanabilirdi? Otobüs yavaş yavaş şehirden uzaklaştıkça içindeki sessizlik büyüyordu. Emir pencereye yaslandı, gözlerini kapattı. Gözlerinin önünde Aslı'nın gülüşü, elleri, birlikte tarlada çalıştıkları günler canlandı. Ben mi hata yaptım, yoksa o mu değişti, diye düşündü. O esnada İstanbul'da Aslı uyanmıştı. Yatakta yalnız olduğunu fark etti. Emir'in yastığı boştu. Salona geçti. Masanın üzerinde bir kağıt vardı. El yazısıyla yazılmış notu eline aldı. Ben artık bu hayata ait değilim, Aslı. Seni çok sevdim ama bu şehir seni benden aldı. Köye dönüyorum. Hakkını helal et. Aslı'nın gözlerinden yaşlar süzüldü. Mektubu göğsüne bastırdı. Gözleri dolu dolu mutfağa geçti. Kahve koydu ama içemedi. Her yudumda Emir'in yokluğu boğazına düğümleniyordu. Telefon çaldı. Arayan Baki'ydi. Bugün toplantı var, hazır mısın? Aslı bir an durdu. Sesindeki soğukluk ilk defa dikkatini çekti. Bugün gelmeyeceğim, dedi kısaca ve telefonu kapattı. O an fark etti. Ne kazandığı paralar, ne aldığı hediyeler, hiçbiri Emir'in bir sana güveniyorum deyişinin yerini tutamazdı. Aslı oturduğu yerde uzun süre düşündü. Hayatında ilk defa gerçekten yalnız kalmıştı. Emir'in yokluğu bir boşluk bırakmıştı. Ama bu boşluk sadece fiziksel değildi. Kalbinin içinde bir ağırlık vardı. O akşam kapı tekrar çaldı. Baki yine gelmişti. Elinde çiçek vardı bu kez. Aslı kapıyı açmadı. Pencereden baktı ama hareket etmedi. Baki çiçekleri kapının önüne bıraktı ve gitti. Aslı çiçekleri almadı. Sadece baktı. Ben neyim? Neye dönüştüm? Diye sordu kendine. Artık aynada gördüğü yüz ona ait değil gibiydi. Bir gün, iki gün, üç gün. Emir köydeydi. Toprağına dönmüştü. Elini tekrar çamura bulamış, sabah ezanıyla uyanır olmuştu. Ama gönlünde hala bir iz vardı. Aslı'nın adı, nefesi, gülüşü. Her şey zihninden silinmiyordu. Bir sabah Emir tarladayken komşusu Hasan geldi. İstanbul'dan misafir gelmiş seni soruyor.
Emir şaşkınlıkla eve döndü. Kapıda Aslı duruyordu. Üzerinde sade bir pardösü, başında köy usulü eşarp. Gözleri ağlamaktan şişmişti ama bakışı dimdikti. "Konuşabilir miyiz?" dedi. Emir önce cevap vermedi. Sonra kapıyı açtı ve kenara çekildi. Evde sessizlik hakimdi. Sadece saat tik tak yapıyordu. Aslı oturdu, elleri dizlerinde, başı eğik. "Ben kayboldum Emir," dedi. "Bu şehir beni aldı ama senin yokluğun beni geri getirdi." Emir sessizdi. İçinde kırıklar konuşuyordu. "Ben seni hiç bırakmadım," dedi. "Ama sen kendini bana kapattın." Aslı gözyaşlarını silmeden devam etti. "Ben zayıf düştüm. Kendimi güçlü zannediyordum ama değildim. Baki beni kandırmadı, ben kendimi kandırdım. Sanıyordum ki şehir beni değerli yapacak. Oysa ben en değerlini zaten bırakmıştım, seni." Emir'in gözleri doldu. O an ne bağırmak istedi, ne hesap sormak. Sadece içini tutamayıp yere çöktü. "Aslı, ben seni hala seviyorum ama bu sevgi artık acıyla karışık." Aslı yanına geldi, diz çöktü. "Bu acıyı birlikte sarabilir miyiz?" diye sordu. Sessizlik bir süre daha sürdü. Sonra Emir'in dudaklarından sessiz bir dua döküldü. "Allah'ım, bu kalbi tekrar güvenle doldurabilir miyim?" Ve ilk defa Aslı'nın eli Emir'in eline dokunduğunda aralarındaki duvar çatlamaya başladı. Emir ve Aslı, köy evinin loş salonunda karşı karşıya oturuyorlardı. Sessizlik, sözlerden daha gürültülüydü. Duvarda asılı duran eski bir takvim, zamanın nasıl da geçtiğini hatırlatıyordu. Aslı'nın bakışları Emir'in ellerine odaklıydı. O eller ki bir zamanlar toprağa umutla dokunur, şimdi kırgınlıkla kenetliydi. Aslı dudaklarını araladı. "Ben geri dönmeye layık mıyım, bilmiyorum Emir. Ama kalbimde sen varsın, hala." Emir derin bir nefes aldı. Gözleri pencereden dışarıya, dağın yamacındaki ufka takıldı. "Geri dönmek kolay. Ama kaldığın yerden devam etmek en zoru," dedi yavaşça. Aslı yerinden kalktı, eski sobanın yanına gitti. Çaydanlığı aldı, mutfağa yöneldi. Mutfağın içinde bir zamanlar sevgiyle dönen ayakları şimdi utançla sürünüyordu. Fincanlara çay doldururken elleri titriyordu. Kendini bu evde yeniden var etmek istiyordu ama bir yanda içini kemiren pişmanlık vardı. Çayı masaya koyarken Emir gözlerini kaçırmadı. "Seninle ilgili her şey hala tanıdık ama aynı zamanda yabancı." Aslı başını eğdi. "O yabancılığı ben de hissediyorum. Sanki eski Aslı öldü de başka biri geldi." Emir çayından bir yudum aldı. "Peki ya Baki? Onunla ilgili bilmem gereken başka bir şey kaldı mı?"
Aslı gözlerini kapattı. Hayır, hiçbir şey yaşanmadı. O bana sadece yol gösterdi. Ama yanlış bir yola. Emir bu sözleri duymak istiyordu ama yüreği hala dikenliydi. Yani bütün o lüks, o paralar, hepsi gösteriş miydi? Aslı boğazını temizledi. Evet, gözüm boyandı. Ama kalbim hep sana dönmek istedi. Bu itirafla beraber Aslı'nın gözyaşları süzüldü. Emir onu ağlarken izledi. Eskiden o gözyaşlarını elleriyle silerdi. Şimdi ise onları yargılamamak için gözlerini kaçırıyordu. O gece Emir odasına çekildi. Aslı ise mutfağı toparladı. Sobayı söndürdü. Sonra Emir'in yattığı odaya geldi. Kapıyı çalmadan içeri girmedi. İzin verirsen yere bir yatak serebilir miyim, diye sordu. Emir doğruldu. Burası senin de evin. Ama kalbim henüz değil. Aslı başını salladı. Ben her gün, her gece beklemeye hazırım. Ertesi sabah Emir yine tarlaya çıktı. Aslı ise evde kaldı. Komşu kadınlar Aslı'nın köye döndüğünü duyunca birer birer ziyaret etmeye başladılar. Ama bakışları sorgulayıcıydı. Dedikodu köyde hızlı yayılırdı. Şehre gitti, neler yaptı kim bilir, diyen dillerden kaçamazdı. Aslı bunları duyunca susmayı tercih etti. Ama o suskunluk içinde kendini yeniden inşa etmeye başladı. Her sabah Emir'in arkasından çay koydu, kapının önünü süpürdü. Ev eski kokusuna yeniden kavuştu. Toprak, sabun ve dua. Bir gün Emir tarladan dönerken elinde birkaç sap kır çiçeğiyle geldi. Aslı kapıyı açtığında çiçekleri uzattı. Sana bir şey verememiştim. Al, bu dağların kokusunu taşıyor. Aslı çiçekleri aldı. Gözleri doldu ama bu kez gözyaşları umutla parlıyordu. O gece ilk defa aynı sofraya oturdular. Sessizlik, yerini küçük cümlelere, tebessümlere bırakmaya başlamıştı. Aslı'nın yaptığı mercimek çorbası Emir'in çocukluğunun tadını taşıyordu. Emir kaşığını bıraktı. Aslı'ya döndü. Aslında ben de eksiktim. Seni şehre gönderirken yalnız bıraktım. Yorgunluğunla ilgilenemedim. Seni anlamadım. Aslı hemen itiraz etti. Hayır Emir. Suç sadece senin değil. Ben de sabırsızdım, zayıftım. O an aralarındaki ilk gerçek köprü kurulmuş oldu. Karşılıklı kabulleniş. Günler geçti. Aslı köy kadınlarına yardım etmeye başladı. Emir tarlada daha sıkı çalıştı. Bir akşam köyün camisinden anons geldi. Kadınlar için dikiş kursu açılıyor, katılmak isteyen muhtarlığa başvursun. Aslı hemen istekli oldu. Emir onun heyecanını görünce gülümsedi. Köyde bile şehirden daha fazla ışık varmış demek. Aslı Emir'in gözlerine baktı. O ışık senin kalbindeydi. Ben onu geç fark ettim.
Köyde aylar geçtikçe mevsimler değişti. Baharın ilk tomurcukları ağaç dallarını süslemeye başlamıştı. Emir'in tarlası artık daha düzenliydi, toprağın kokusu bereket vaat ediyordu. Ama en büyük değişim, o toprağın üstünde değil, evin içinde yaşanıyordu. Aslı artık sadece Emir'in eşi değil, köydeki kadınların da öncüsü olmuştu. Dikiş kursuna katılan kadınlarla beraber küçük bir el işi atölyesi kurmuştu. Ürettikleri elbiseler, masa örtüleri ve çantalar komşu köylere kadar ulaşıyordu. Kadınlar arasında yeni bir bağ oluşmuştu. Artık Aslı'ya kimse şehirden dönen şaibeli kadın gözüyle bakmıyordu. O, yeniden saygı kazanmıştı ama bu defa daha güçlü, kendi emeğiyle. Emir, bir gün tarladan döndüğünde kapının önünde duran sandalyede oturup iplik saran Aslı'ya baktı. Saçları başörtüsünün altından hafifçe görünüyordu. Alnından damlayan teri sildiği anda yüzünde huzur parlıyordu. Emir gülümsedi. O an, ne şehirdeki lüks arabalar, ne büyük binalar, hiçbir şey bu huzurun yerini tutamazdı. İçeri girdiklerinde Aslı masayı kurmuştu. Sofra basit ama içtendi. Emir ilk lokmayı alırken, "Aslı, bu ev artık bir yuva gibi. Eskiden dört duvar arasında sessizliğimiz vardı, şimdi dört duvar arasında dua var," dedi. Aslı başını eğdi. "O duayı sen ettin, ben ağladım. Ama sonunda kabul oldu." Gece, ay ışığı pencereden içeri sızarken Emir oturduğu yerde hafifçe mırıldandı. "Bir gün affedebileceğimi düşünmemiştim. Ama sen susarak, çalışarak, gözyaşınla affı kazandın." Aslı yanına geldi. Emir'in ellerini tuttu. "Ben seni hiç unutmadım, sadece içimde kayboldum. Sen bana sabırla geri dönmeyi öğrettin." Emir hafifçe tebessüm etti. "Ve sen bana, bir kalbin nasıl yeniden çiçek açabileceğini." Ertesi sabah, köy meydanında küçük bir tören vardı. Aslı'nın dikiş grubundaki kadınlar, ürünlerini sergiliyordu. Kadınlar, birbirlerinin yaptığı örtüleri inceliyor, kahkahalar atıyorlardı. Muhtar gelip Emir'in yanına durdu. "Senin hanım köye hayat verdi, Emir. Aferin ikinize de." Emir gururla başını salladı. "O hayatı kendisiyle birlikte getirdi. Ben sadece o hayatın kıymetini anlamayı öğrendim." O günün akşamı Emir bir karar aldı. Aslı'yı köyün dışındaki eski bağ evine götürdü. Yıllar önce Emir'in babası burayı ona emanet etmişti ama hiç kullanmamıştı. Evin etrafı sarmaşıklarla kaplıydı, camları toz içindeydi. "Burası bizim yeni yerimiz olacak," dedi. Aslı şaşırmıştı. "Ama neden burası? Evimiz zaten var." Emir gözlerinin içine baktı. "Çünkü orası geçmişimizin eviydi. Burası geleceğimizin evi olsun."
Ertesi gün ikisi birlikte çalışmaya başladılar. Sarmaşıkları temizlediler, pencereleri sildiler, odaları havalandırdılar. Günlerce uğraştılar ama her çivi çakışında, her süpürge darbesinde içlerindeki kırıklar tamir oluyordu. Aylar geçti. O küçük bağ evi şimdi bir cennete dönmüştü. Bahçesinde çiçekler açmış, içeride sobanın üstünde çay kaynıyordu. Aslı evin duvarına bir çerçeve asmıştı. İçinde el yazısıyla şu cümle vardı: Sevgi affeder, sabır onarır, emek bağlar. Köyde artık herkes onları yeniden doğmuş çift olarak tanıyordu. Gençler onlardan nasihat almaya geliyor, kadınlar Aslı'yı örnek gösteriyordu. Bir sabah Emir kahvaltı sofrasına geldiğinde Aslı masaya iki fincan çay koydu. Sonra elini Emir'in elinin üzerine koyarak yavaşça söyledi. Emir, bir haberim var. Emir heyecanla baktı. Ne oldu? Aslı gözyaşlarıyla gülümsedi. Bir can daha geliyor. Emir bir an duraksadı. Sonra Aslı'nın gözlerine baktı. Gözlerinde hem korku hem mutluluk vardı. Ayağa kalktı. Aslı'yı ellerinden tuttu ve sarıldı. Bu sefer biz üç kişilik bir yuva kuracağız. Gökyüzünde bulutlar dağılmış, güneş parlamıştı. O an köydeki her şey sustu. Sadece o evin içinde bir dua kabul olmuştu. Geçmişin tüm acıları, hataları, düşüşleri hepsi yerini yeniden doğan sevgiye bırakmıştı. Ve bazen şehirler çalar sevdaları ama köyler geri verir kaybolan yürekleri.